Şimdi arkadaşlar şuradan bir şöyle 1 2 baş alıyor. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. Bak. 1 2 1 2 3 4 5. Yapıyoruz. 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7.
1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3. Arkadaşlar, çimimiz bu. Şu. Şimdi arkadaşlar bir tane model yapacağım. İkisinin çimini gösterdim ama. Şimdi şuradan düğümledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12. 1 2 3 4 5 6 8 9 9 10 11 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4, bir daha yapılacak. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 8. Oy anam oy, suyum çıktı.